Hepinize merhaba. Ben Verda. Hem dil ve konuşma terapisi üçüncü sınıf öğrencisiyim hem de K P S S'ye çalışıyorum. Hoş geldiniz. Öncelikle sesim için kusura bakmayın. Biraz rahatsızım. Bu yüzden sesim farklı. Fakat her zamanki gibi video çekmek istedim. Farklılık yapmak istemedim. Umarım hoşunuza gider. Bu videonun konusu her zaman mükemmel olamayacağımız üzerine. Mükemmellik konusu kendi içinde ayrıca tartışılır. Ama ben önce her zaman olamayacağımız kısmına değinmek istiyorum. Hepimiz insanız. Hepimizin farklı farklı hayatları var. Örneğin ben üniversitede okuyorum. Okurken K P S S çalışıyorum. Bazılarınız hem işte çalışıyor hem de K P S S çalışıyor. Bazılarınızın ailesi var, çocukları var. Yani bu yüzden hepimizin hayattaki rolleri, sorumlulukları çok farklı. Veya hepimizin kendi hayatımızda günleri bile çok farklı. Mesela benim on saatlik videoyu çektiğim gün dersim iptal olduğu için tamamen boştum. Bu videoyu çektiğim gün ise sadece bir dersim vardı ama gördüğünüz gibi beni ne kadar etkiledi. Tabii sadece o da değil. Biz insanız ve sosyal bir varlığız. Bu yüzden sosyal hayatımızda her şeyi etkiliyor. Bu da gayet normal bir şey. Yani hepimizin hayatını etkileyen bir sürü şey var. Mesela benim hafta içi ders yoğunluklarım çok değişken. Hafta sonu ise genellikle istediğim yapabileceğim boş günler olarak geçiyor. Yani hepimizin hayatında bu şekilde zaman zaman ya da rutin değişiklikler olabiliyor. Bu yüzden birileriyle kendimizi karşılaştırmak hiç mantıklı değil mesela. Yani normalde de zaten hiç mantıklı değil ama bu mantıklı olmaması için büyük bir sebep. Ayrıca kendimizi bile kendimizle karşılaştırmak zor. Yani bunu yapmalıyız tabii ki ama çok zor olduğunu düşünüyorum. Mesela ben geçen haftalarda bahsettiğim on saatlik çalışma içeren videoyu paylaştığım gün aşırı rahat bir gün geçirdim. Ama bu hafta aynı rahatlığı bulamadım. Hem aşırı yoğun derslerim vardı, hem eve gittim geldim, hem de rahatsızlandım. Yani şartlar değişince aynı performansı göstermek de gerçekçi olmuyor. Yani bunu beklemek gerçekçi olmuyor. Bu yüzden geçen hafta on saat çalışmıştım bir gün. Bu hafta neden işte dört saat çalıştım veya hiç çalışamadım gibi kendimi suçlamak Suçlayıcı cümleler kurmayı mantıklı bulmuyorum. Çünkü ikisi aynı koşullarda gerçekleşmedi. Yani her gün aynı enerjiyle, aynı şartlarla yaşamıyoruz. Elimizden gelenin en iyisini yaptığımız sürece zaten ilerliyoruz. Bazen bu iki saat oluyor, bazen on saat. Önemli olan sürdürülebilirlik. Yani bir gün az çalıştık diye motivasyonu kaybetmek, hepsine bırakmak hiç mantıklı değil. Ayrıca on saat çalışmak da eğer bize iyi geliyorsa arada yapabileceğimiz gayet normal olan bir şey. Bunu birazcık gelen yorumlardan kaynaklı söylüyorum. Kişi kendini nasıl rahat, verimli hissediyorsa o şekilde çalışmalı. Ama önemli olan şu ki verimli çalışmak çok daha önemli. Eğer bir saatte gerçekten odaklanabiliyorsak bu çoğu zaman üç saatlik dağınık çalışmadan çok daha kıymetli. O yüzden hep daha fazlaya değil, daha verimliye odaklanmalıyız. Mesela benim Pomodoro kullanma sebebim de tamamen bu. Şimdi de başta bahsettiğim mükemmel kavramından biraz konuşalım. Mükemmel kavramı gerçekten de kişiden kişiye ve hatta zamandan zamana çok değişken bir kavram. Mesela benim için bazen sadece programı bitirebilmek, bazen sabah altıda kalkabilmek, bazen hakkını vererek tatil yapmak ya da bazen sadece bolca soru çözebilmek mükemmel anlamına gelebiliyor. Yani mükemmelliğin sabit, evrensel bir tanımı yok. Kişi kendi hayatına ve ihtiyaçlarına göre bu kavramı şekillendiriyor. Son olarak sosyal medyada ya da çevremizde gördüğümüz ideal, yani şu an parantez içinde bir ünlem olduğunu, soru işareti olduğunu düşünün. Ee, ideal çalışma biçimleri ya da hayat tarzları her zaman bizim gerçekliğimize uygun olmayabilir. Çünkü herkesin temposu, imkanları, ihtiyaçları ve öncelikleri birbirinden çok farklı. Bu yüzden mükemmelliği başkalarının kalıplarına göre değil, kendi şartlarımıza göre tanımlamalıyız. Kendimiz için neyin iyi ve sürdürülebilir olduğuna odaklanmak hem daha huzurlu hem de daha istikrarlı olmamıza yardımcı olur. Sağlıcakla kalın.